Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün ne çekiyoruz? Bugün şey çekiyoruz. Morph oyunları çekiyoruz. Kara delik var. Ondan sonra kasa taşıma var. Hızlı matematik var. Sayı topu var. Renkli bloklar var. Hedef kareler var. Yılan oyunu var. 7 farklı bul. Saatler, labirent, toplama alanı, sayı piramidi, fare oyunu, hatırla bul, yap bul, satranç, blok, tıngıraf, golf. Şimdi bunlardan hangisini oynayacağız derseniz bugün bunlardan hatırla bulu oynayacağız arkadaşlar. Hatırla bulu oynayacağız. Ve başladı. Buradan bu. Arkadaşlar burada üstüne çıkanları hatırlıyoruz. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Böyle. Bunu bazı öğretmenler açıyor biliyorsanız. Ama bazı öğretmenler açmıyor. Yanlışlık yaptım. Tekrardan oynayalım. 130 puanım vardı. Başka oyunlar da oynayacağız arkadaşlar. Sadece bu oyunlar değil. Merak etmeyin. Videoyu atıp geçmeyin yani. Atlayıp geçmeyin. Atıp diyorum ya. Atlayıp geçmeyin. Bu videoyu izleyin sonuna kadar arkadaşlar. Bu benim mikrofonsuz konuştuğum halim. Mikrofon alacağım. Siz bana bir sürü abone olursanız. Yanlış yaptım ya Rabbi. Abone olun ve like atın ve daha kaliteli videolar gelsin. Daha kaliteli, daha güzel videolar gelsin arkadaşlar. Abone olun ve like atın. Bu kadar yeter. Bu oyunda. Şimdi hangi oyunu oynayalım? Satranç ustası var. Yapboz. Yapboz biraz zor arkadaşlar. Ama bana hiç zor gelmiyor. Hiçbiri zor gelmiyor. Labirent oynayalım. Hiçbiri zor gelmiyor arkadaşlar. Bana hiçbiri zor gelmiyor. Ama bazıları zor gelebiliyor. Burada süreli bir oyunumuz var. Burada şeyle yapabiliyormuş. Klavyede de yapabiliyormuşuz bunu. Evet arkadaşlar. Böyle dediğim gibi morph oyunları çok güzel arkadaşlar. Siz de bence üye olun. Hemen üye olun. Hem ders de anlatıyor bu arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. Ders de anlatıyor. Güzel dersleri anlatıyor.
Arkadaşlar. Morpa Kampüs bir özel öğretmenlerin yaptığı bir yer. Müzik sesini kısalım. Kapatalım yani. Morpa Kampüsü yönetenler çok iyi bir öğretmenler. Yani onlar zekalı öğretmenler yapıyor. Yani öbür öğretmenlerimize de demeyelim. Onlar da iyi ama bunu özel öğretmenler yapıyor arkadaşlar. Diyeyim. Bazıları istemez ama parayla ücretli biraz. Bunun mini testleri de var. Bazı öğretmen atıyor, bazı öğretmenler atmıyor mini testleri. Bizim öğretmen atıyor mesela. Ama güzel bir oyun. Güzel bir şeyler. Güzel oyunlar var. Zeka. Ben nereye gidiyorum arkadaşlar ya? Doğru, ben buradan gideceğim. Arkadaşlar şimdi abone olup ve like atmayı unutmayın. Güzel videolar çekeceğim. Birazdan yeni videolar gelecek. İzle. Hiç kaçırma. Abonelikten çıkma ve like at. Evet, bu kadar da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla videolar istiyorsanız o zaman like ve like butonuna basacaksınız. Başka bir şey yapmanızı istemiyorum. Like ve abone olmanızı istiyorum. Görüşürüz.